Şimdi oradaki durum şöyle bir şey. Yani 50 bine yakın takipçisi olabilir, 50 bin seveni olabilir ama 100 bin de sevmeyeni vardı bu adamın ve biz işte bu adamı sevmeyen kitle bu adamı şikayet etti Twitter'a.
Yani insanlar sevmedikleri ya da rahatsız oldukları bir hesapla ilgili tek bir kişi üzerinden değil pek çok kişi için geçerli olabilir bu.
Tabii. Tabii tabii.
Bir şikayet ediyor. Buna da spam diyoruz değil mi?
Spam diyoruz.
Spamleniyorsanız hesabınız da kapanabilir.
Spamleniyorsanız yani muhtemelen Twitter ya bu %5 gibi bir oran deniliyor ama tam olarak bu algoritma ya da bu netliği bilmiyoruz.
Ne kadar yani takipçileriniz ne kadarı?
Ama şöyle bir şey, 50 bin takipçisi olan insanı muhtemelen yani bildiğim bir kişi üzerinden gideyim 10 bin şikayet almıştır. Yani 10 bin 15 bin şikayet almıştır.
O zaman hesap askıya alınabilir ya da kapatılabilir diyorsun.
Tabii hesap askıya alınabilir, kapatılabilir. Bunlar geri alınıyor. Bu tarz hesaplar kurtarılabiliyor ama mesela yumurta hesapların birçoğu kurtarılamayacak. Zaten belli bir tweet sayısı olan, belli bir takipçisi olan hesaplar hemen yazdığınızda dilekçe dediğimiz işte supporttwitter.com kısmından destek istediğinizde hesabınızı geri alabiliyorsunuz. Çok fazla sorun oluşturmuyor.
Destekten istenebilir. Şimdi özellikle çok takipçisi olan, çok tanınmış, çok popüler isimlerin bazılarının da şişirilmiş takipçileri de uçtu galiba değil mi?
Tabii.
O az önce söylediğin 2 milyondan 1 milyona düşen var takipçisi.
Yani 2 milyon, 2 milyondan 1 milyona 900 bine düşen evet
1 milyon kişi bir anda 3 günde yok oluyor.
gitmiş oldu. Bunu da neredeyse hükümete bağlayıp işte yaptığı muhalif çalışmalardan dolayı mağdur rolü oynayan sanatçılar vardı, şeyler vardı. Ama bu zaten başından belli olan bir şeydi. Bir anda hızlı bir yükseliş yakalamışlardı bu arkadaşlar.
Hı hı.
Yakından takip ediyorduk. Bir anda sıfırdan çıkıp işte ben şöyle yazıyorum, böyle yazıyorum şeklinde işte bir anda 1 milyona ulaştılar. Arkasından hızlı bir artış. Zaten
Nadir mi bu çok sayıda tanınmış ismin hesaplarında ciddi kayıplar var mı bu birkaç günün sonunda?
ya var aslında bizim dikkatimizden kaçan bazı ajanslar tarafından yönetilen sanatçı profillerinde de bu tarz düşmeler var. Kurtarılan bazı hesapların bir kısmı şöyle bir şey. Yani onaylanmış account dediğimiz, verified account dediğimiz onaylanmış hesaplar var. İşte mavi çek işareti olan Twitter'ın logosunun olduğu. Mesela bu hesaplardan da düşme oldu. Neticede hesabın onaylanmış olması ya da onaylanmamış olması fark etmiyor. Onu takip eden kitleyi komple silmiş oluyor Twitter. Bu sizden de düşmüş oluyor. Karşı taraftaki adamdan da düşmüş oluyor.
Toplamda zaten hesaplarda normal sağlıklı takipçileri olanlarda da bir azalma oldu.
Tabii toplamda Türkiye'de
Peki şu takipçi satın alma konusunda rağbet var mı Türkiye'de? Onu çok merak ediyorum.
var. <laughs> Gerçekten büyük bir rağbet var.
Yani insanlar 15 lira 20 lira veriyorlar ve takipçi alıyorlar ama aslında onu takip etmeyen kişiler farkında olmadan da birini takip eder duruma mı geçiyor?
Yani 1000 lira, 2000 lira. Ya şimdi şöyle bir, gerçekten onu takip etmeyen bir kitle var. Zaten bunlar anlık tutumlarını gösteriyor. Bir anda bir düşüş sağlayabiliyorsunuz. Yani bir siz Twitter'ınıza girdiğinizde işte ben İbrahim Yörük'ü ne ara takip ettim deyip beni takipten çıkartıyorsunuz. Böyle bir düşüş oluyor. Zaten onlarda sorun yok. Onlar İkinci, üçüncü, dördüncü olaydan sonra siz artık şöyle bir şikayette bulunuyorsunuz. İstemediğim kişileri takip ediyorum, ne yapalım şeklinde. Ve yönlendirme yapılıyor. Uygulamalardan, ayarlardan, uygulamalardan izin vermediğiniz uygulamaları kaldırıp onların havuzundan çıkıyorsunuz. İkinci kısım bunların havuzunda oluşturduğu işte belki o 1 milyon kişinin yaklaşık 900 binini oluşturan bir topluluk. Bunların tamamı boş hesaplar, yani kullanılmayan hesaplar, geri dönüş sağlanmayan, anlık tepki veremeyen hesaplar. Yani işte adam 4 sene önce bir hesap açmış ya da 2 sene önce bir hesap açmış, zaten kullanmıyor ve o adamın hesabını siz bir şekilde uygulamalar üzerinden bir havuzda toplamışsınız, ele geçirmişsiniz.
Hı hı.
Ona istediğiniz kişiyi takip ettirtebiliyorsunuz, istediğiniz kişiyi RT ettirtebiliyorsunuz, favorileri ekletebiliyorsunuz gibi durum.
Evet. Son olarak bitti mi bu şu anda yapılan bu çalışma? Devam edecek mi hesapların kapatılmasına?
Ya bu büyük bir operasyondu, büyük bir temizlikti, komple bir temizleme yapıldı. Muhtemelen bunların %1 gibi bir oranı geri açılır. Başvurulardan dolayı belki daha bir düşük bir rakam, belki binde bir oranı.
Ama %99'u ya da gitti ve şu an durdu çalışma.
%99'u gitti. Buna benzer büyük bir operasyon olmaz. Bir de şöyle bir
Günün en iyi haberleri ve en sosyal medyayla her an yanınızdayız. Ensonhaber.com.